Alemlerin seyyidi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem şu hadisi şerifleri zikretmişlerdir. Eğer insanın iki vadi dolusu altını olsa bir üçüncüsünü de ister. Topraktan başka insanı bir şey doyurmaz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala birinin hayrını isterse ona iyi bir arkadaş ihsan eder. Şayet Allahü Teala'yı unutursa o ona hatırlatır. Hatırladıkça Allahü Teala ona yardım eder buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, iktisad edeni Allahü Teala hiç kimseye muhtaç etmez. İktisad etmeyeni fakir yapar. Allahü Teala'yı zikredeni, hatırlayanı Allahü Teala sever. Başka bir hadisi şerifte ise Allahü Teala yolunda bir kimseyi kardeş edinene cennette hiçbir amele verilmeyen yüksek bir derece verilir. Yine bir hadisi şeriflerinde Allahü Teala için birbirini sevenlere cennette kırmızı yakuttan bir sütun dikilir. Üstünde yetmiş bin köşk bulunur. Oradan cennette olanlara bakar. Yüzünün nuru cennette olanlara güneşin ziyası gibi parlak görünür. Cennettekiler, gelin seyredelim derler. Onlara bakarlar. Elbiseleri yeşil sündüsten ve alınlarında Allah için birbirini sevenler yazısını görürler buyurdular. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey dil ile iman edip kalplerine iman yerleşmeyenler! İnsanları gıybet etmeyin, gizli şeylerini araştırmayın. Çünkü bir Müslümanın sır perdesini yırtıp gizli şeylerini açığa vuranın Allahü Teala da sır perdesini yırtar, isterse kendi evinde olsun, kötülüklerini meydana çıkarır buyurdu. Yine bir hadisi şeriflerinde birbiriyle arkadaşlık eden iki kişinin Allah indinde en sevgilisi diğerini kendinden çok sevendir buyurdular. Hadis-i şerifte mü'min hep mazeret, münafık da hep ayıp arar buyuruldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kötü arkadaştan sakınınız. Bir kötülük görürse açığa vurur. İyilik görürse kimseye bahsetmez buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kimseden kardeşi özür diler de özrünü kabul etmezse onun günahı Müslümanların yolunu kesip onlardan haraç almanın günahı gibidir buyurdu.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ölen boğulmak üzere olup tutunmak için sağa sola el atan kimse gibi ehlinden, çocuklarından ve dostlarından dua bekler. Yaşayanlardan gelen bu dualar nur dağları gibi ölünün kabrine gelir buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, din kardeşinin söylediğine itiraz etme, onunla alay etme ve verdiğin sözde dur buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse bir kimseyi seviyorsa ona sevdiğini söylesin. Eğer böyle yaparsanız onun kalbinde sevginiz doğar ve bir başka taraftan muhabbet artar buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, mü'min müminin aynasıdır. Yani kendi ayıp ve noksanlarını ondan öğrenir buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, din kardeşine arkasından dua edene bir melek sen de öyle ol der buyurdu. Diğer bir hadisi şerifte birbirini sevenlerin arkalarından yaptığı dualar reddolunmaz buyuruldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Müslümanlar kendi aralarında konuşurlarken ne konuşuyorlar diye onları dinlemek isteyenlerin kulağına kıyamet günü erimiş kurşun dökülür. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir yere girerken selam veriniz. Dışarı çıkarken de selam veriniz. Zira birincisi sonuncusundan evla değildir buyurdu. Diğer bir hadisi şerifte, abdesti iyi al ki ömrün uzun olsun. Kime rastlarsan selam ver ki sevabın çok olsun. Evine girdiğin zaman evdekilere selam ver ki evinde iyilik çok olsun buyuruldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bir Müslümanın kötülükle anıldığı bir yerde onu methederek ona yardımcı olana Allahü Teala yardıma en çok muhtaç olduğu yerde yardımcı olur. Bir Müslümana yardım etmek istemeyip düşmanlık etmeye kalkarsa Allahü Teala yardıma en muhtaç olduğu anda onu yardımsız bırakır buyurdu. Diğer bir hadisi şerifte bir Müslümanı sevindireni Allahü Teala kıyamet günü sevindirir buyuruldu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kıyamet gününde benim için en sevimliniz ve bana en yakın olanınız ahlak yönünden en güzel olanınızdır buyurdu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mesud'a radıyallahu anh uğradığında onu çok üzüntülü gördü. Ona, kalbin o kadar üzülmesin. Zira takdir edilen olur ve senin rızkın elbette sana gelir buyurdu.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür Hakk'a yüzler sürdüm. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Mina'da kurulur pazar, hacılar armağan düzer, melekler sevabını yazar. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Deveci deve katarlar, hacılar kuma batarlar, şeytanı taşa tutarlar. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Dağa yakındır evleri, uzaktır anın yolları, ölenin yoktur ağları. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ali kapısına vardım, abdest alıp ihram giydim. Hacıları üryan gördüm, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.